Siz değerli izleyin. Ay pardon, hayır, bir dakika. Hayır.
Siz değerli izleyici.
Olmamış. Benim yorumlarım olmuyor ama senin yorumların oluyor.
Anlat.
Bugün aslında hiçbir olay yokken...
Sana konuş dedim mi?
Kendine modayla alakalı kaç puan veriyorsun?
9.
O etek onun altına, o elbisenin altına, o botlar olmamış.
Hoşsun. Ama fena, fena mı? Hoş. Hoşsun. Ya da sen fenasın.
Sarışın.
Bir daha söyle.
Sarı.
Asmin! Krepe tarağını getir Asmin!
Bir bencim artık bence bir karar ver.
Ben dün demedim ki sana döneceğim, uğraşmaya devam et dedim.
Tabii ki hani elimden gelenin fazlasını yaparım ama sen de birazcık bu kadar kırma da beni.
Yönetmenim açım. Güzel detay.